İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Samsung telefonlarında resimdeki bir nesnenin başka bir resme taşınması nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak galeri uygulamasını açıyoruz. Buradan herhangi bir resmi açıp resimdeki nesnenin üzerine basıyoruz. Bu şekilde istersek kopyalar, istersek de görüntü olarak kaydedebilir, düzenleyebiliriz buradaki resmi. Buradan resmi kaydırarak istediğimiz resmin üzerine ekleyebiliriz. İstersek de boş bir alana yapıştır diyerek nesneyi taşıyabiliriz. Bu şekilde ters çevirebiliriz.